Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün ben sizler için çok lezzetli, görüntüsü şahane bir hamurişi tarifimi paylaşıyorum. Çocukların beslenmesine de çok yakışan, çok beğenilen bir tarif olacaktır. Şimdi hemen tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt ilavesi yapıyorum. 1 paket kuru maya ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Spatula yardımıyla şeker ve maya eriyene dek karıştıralım. Bu arada kullanmış olduğum süt ve su mutlaka ılık olmalıdır. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Tekrardan karıştırıyorum. 1 adet yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Şimdi sıvı malzemeleri iyi bir şekilde karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde azar azar un ilavesi yapıyorum. Unu daha önce elemiştim ve hazırladım. Mutlaka hamur işi hazırlarken unu eleyerek kullanalım. Un ilavesi yapıyorum ve unu yediriyorum. Azar azar un ilavesi yapıyorum. Her un ilavesi yaptığımda unu yediriyorum. Unun markası ve kalitesine göre de miktarı değişiklik gösterebilir. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Çay bardağı ölçüsü 100 mililitredir. Spatula ile karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurun yüzeyi pürüzsüz olana dek yumruklayarak iyi bir şekilde hamuru toparlayalım. Mayalı bir hamur olduğu için ne kadar iyi yoğurursak o kadar iyi sonuç alırız. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayalım. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Hamuru yumruklayarak iyi bir şekilde toparlıyorum. Tezgaha çok az bir miktarda un serpiyorum ve hamuru tezgaha alarak 5 dakika boyunca tezgahta da toparlıyorum. Daha önce belirtmiş olduğum gibi mayalı bir hamur olduğu için iyi bir şekilde yoğurmak önemlidir.
Bakın hamuru iyi bir şekilde toparladığım için elime de yapışma olmuyor. Yumuşak kıvamlı, aynı zamanda elime de yapışmıyor. Hamuru hazırladım. Şimdi sizlere yakından hamurun dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın oldukça kaliteli bir hamur oldu. Yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini streç filmle kapatarak oda ısısında 40 dakika boyunca mayalanması için dinlendiriyorum. Bu arada mayalandırdığımız ortamın mutlaka oda ısısında ılık bir ortam olmasına dikkat edelim. Aradan 40 dakika geçti. Bakın hamur 2-3 katına çıkmış. Çok iyi bir şekilde mayalanmış. Hamurun gazını alıyorum. Hamurun gazını aldığımızda hazırladığımız hamur işi maya kokmayacaktır. Bu ayrıntıyı atlamayalım. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum. İki eşit parçaya bölüyorum ve parçaları yuvarlıyorum. Parçalardan bir tanesini bir kenara alıyorum. Diğerine de tezgaha un serpiyorum ve hamurun üzerine de un serperek oklava yardımıyla yuvarlak bir şekilde açıyorum. Gerektiğinde un serperek hamuru açmaya devam ediyorum. Yaklaşık 50 santim çapında bezeyi açıyorum. Yuvarlak olmasına da dikkat edelim. Yapışmaması için gerektiğinde un serperek oklava yardımıyla veya bir merdane ile hamuru kolayca açabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse ben bu şekilde oklavayla açıyorum. Hamuru açtım. İnceliği görüntüde gördüğünüz gibi olmalıdır. Şimdi bir rulet yardımıyla karşılıklı bir şekilde üçgen olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum parçaların orta kısımlarına bir rulet yardımıyla çizikler atıyorum. Her bir parçaya birer tatlı kaşığı sürülebilir çikolata yerleştiriyorum. Dilerseniz farklı bir iç harç kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Ben çocukların beslenmesine hazırladığım için çikolatalı çok seviyorlar. Çok da lezzetli oluyor. Bu yüzden sürülebilir çikolata kullandım. Çikolatayı yerleştirdikten sonra uç kısımlarını içeriye doğru kapatıyorum ve rulo bir şekilde sarıyorum. Bu arada çikolatalı kısımları iyi bir şekilde kapatalım. Pişerken çikolatalar taşmasın. Hem görüntüsü şahane hem de çok lezzetli oluyor. Videomu sonuna kadar izlemenizi, poğaçamın son halini izlemenizi öneriyorum.
Bütün poğaçaları şekillendirdim. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklar bırakarak diziyorum. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum ve tepsi mayası için 20 dakika boyunca ılık bir ortamda dinlendiriyorum. Aradan 20 dakika geçti. Bakın çok iyi bir şekilde mayalanmış. Bu arada mayalı bir hamurişi hazırlarken mutlaka tepsi mayası için bekletmemiz önemli bir püf noktasıdır. Ayırmış olduğum yumurta sarısını fırça yardımıyla her bir poğaçanın üzerine sürüyorum. 200 derecede önceden ısıtılmış fansız fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Poğaçaların altı üstü nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Bu arada kullanmış olduğunuz fırın ısısına göre süre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirmenizi öneriyorum. Toplamda 20 dakika boyunca fırında pişirdim ve üzeri nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Fırından aldıktan sonra poğaçaları bu şekilde altının terlememesi için fırın telinin üzerine yerleştiriyorum. Bu sayede altı kıyır, üzeri de yumuşacık olacaktır. Terleme olmayacaktır. Bakın şu anda çok sıcak ama sizlere içini göstermek için sabırsızlanıyorum. Yumuşacık, harika çikolatalı poğaçalar hazırladım. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.